SimülasyonTürk'ten herkese merhaba. Acil bir video çekmek zorunda kaldım çünkü ETS 2 için çok önemli bir duyuru geldi. Biliyorsunuz şu an ağır nakliye dorselini bekliyoruz ve 8x4 çekicilerin o şasi güncellemesi gelecek, onu bekliyoruz. Ki beklerken bugün <laughs> yani cuma günleri genelde yeni bir blog yazısı paylaşılır. Ya da güncelleme çıkacak diye bekliyorduk. Ki çift dorseler duyuruldu ya. Yani bu çok uzun süredir beklenen bir özellik. Oyun içinde işte bazı özellikler, çoklu dorse fizikleri, böyle pivot nokta falan gelmeye başlamıştı. Bu yıl falan işte artık dedik dorseler artık biter, hani çift dorse seyri gitti falan, böyle o tür şeyler. Artık gelir, kurtuluruz, biter o defter, kapanır. Öyle oldu. Bugün duyuruldu resmi olarak, hazır olduğunu söylüyorlar. Yani çıkacak yakında. Ne zaman çıkacak? Sıradaki güncellemede, büyük güncellemede bu yer alacakmış. Bu güncellemenin bu yaz başına çıkacağını söylemişler de bu early summer kavramı şimdi Mayıs'ın sonu mu oluyor yani? Mayıs içerisinde yer alıyor sanki ama yani Mayıs, Haziran aylarını, Haziran'ın başını temsil ediyor o kavram, onu gösteriyor da yani tam bir tarih yok. Şu an çünkü karışık bir şey var. 8x4 şasi güncellemesi ek olarak mı gelecek 1.27'ye? O ağır nakliye DLC'si zaten yine iPower Cargo Pack'in fiyatıyla çıkacakmış. Yani 10 TL olacakmış o paket. O bekleniyor şimdi ETS 2 ve ATS için. Yani zaten bilgilerini falan artık biliyor herkes. Hangi dorse olacak falan biliniyor. Yani şu an çift dorseler böyle aradan fırladı. Yani bekleniyordu ama tabii böyle sürprizler yine olacağı belirtilmişti. Şu önemli bilgiler konusunda yer vermiş, yani sürprizler falan azlanın falan diye, şaşıracaksınız falan diye bir şeyler belirtmişler. Öyle bilgiler gelmişti. Doğal olarak şimdi sonuçta çift dorseler oyun çıkmadan önce çok çok önce duyurulmuştu. Resimler paylaşılmıştı double trailer olarak. Ama bir türlü çıkamadı. Şimdi niye çıkmadı derseniz, ya iç tartışmalardan falan bahsetmişler de resmi şeylere çok takılıyor SCS nedense. Yani resmi bir şey olsun istiyor her şeyin. İşte kabin aksesuarları nasıl ATS gelmiyorsa çift dorseler de belki de ona benzer bir engelle takıldı ki o yüzden de gecikti ve yine teknik tarafta da bir sürü şey var biliyorsunuz. Her şeyle uğraşıyorlar, birçok <laughs> şeyle uğraşıyorlar. O haliyle dağılıyor bütün Çalışanların enerjisi başka yerlere dağılıyor falan diyelim. O yüzden gecikti. Keşke daha önce çıksaymış. Hatta yeni güncellemede çok güzel bir şey var. Kamyon analiz kısmı geliyor motor seçeneklerinin olduğu tarafa. Orada hangi motorun hani 460 beygir falan diyoruz, 750 beygir diyoruz da o motorları biz şu an bilmeyen adam için o motorlar hani yavaş kalkar, yavaş gider araç, daha yavaş hızlanır. Öyle karşılaştırılıyor, öyle ona göre alınıyor. Ama artık onun özelliklerini de görebileceğiz. Sağ tarafta da çok güzel olacak mesela 8x4 güncellemesiyle. Şimdi herkes onu bekliyor da yani bu da sıradaki güncellemede yer alacak. Yani birkaç hafta sonra zaten bunu da oynuyor olur zaten. Ağır yük DLC çıkınca zaten aynı şekilde ona da sıra gelecek. Yani çok uzun bir süre beklenmeyecek. Birisini daha bitirmeden diğeri çıkmış olacak. Bunun nedeni hazır olmaları ki zaten biliyorsunuz SCS Software artık şey yapmıyor. Yani hazır değilse bir içerik, bir güncelleme, bir gelecek olan araç modeli hazır değilse kesinlikle çıkarmıyor artık, duyurmuyor da hani. Çünkü duyurunca bunlarda yaptığı hatayı tekrar yapmak istemiyor artık. Renault Range'de de mesela hala gelmedi. Çıkardılar, duyurdular öyle şey olarak. Resimleri falan gelecek dediler ama lisansı takıldı. Aynı şey nerede var? Euro Coach Simulator'da var. Euro Coach Simulator'da aynı şekilde tam hazır olduğunda duyurulup bir tarih verilip çıkarılacaktır. O da zaten bu yıl beklenmiyor. <laughs> Yani onu geçelim. O da 2018'de ancak galiba. Çünkü bu yıl tamamen ETS 2 ve ATS ile uğraşıyorlar. Her iki oyun içinde yeni harita paketleri gelecek ve yeni araçlar geliyor. Scania S serisi ve yeni R serisi çekiciler bu yaz gelecek de bu yaz ne zaman gelecek bilinmiyor. Yaz sonuna doğru muhtemelen çıkacak onlar da. Çünkü daha önceki konuda işte ne oldu? Yeni ekran görüntüleri paylaşılmıştı. Şöyle ya ben video çekecektim bu ağır nakliye için de ortaya çıkınca bütün bilgileri çekmek istemedim. Hani böyle bu tarz bir video. O yüzden şimdi içerisinde her şeyi bahsedelim. Nerede ya? Evet şu. Oyun içerisine aktarılmış durumda Scania yeni çekicileri. Yakında işte bu da işte birkaç ay sonra çıkacak. Yani çok da acele etmeye gerekecek bir durum değil. Çok hızlı giriyor zaten. Normalde hani bir yıl sürüyormuş ama yeni teknikleri kullandıkları için daha hızlı bir şekilde oyuna aktarılmış ve bir sürü iş var da zaten daha. Onun dışında Renault Range'den bir bilgi yok. Onu söyleyelim tekrar. New Mexico için zaten American Truck Simulator'a gelecek olan yine eyalet paketinde ekran görüntüleri duyurulmuştu. O da bu yazın başında galiba çıkacak. Bilmiyoruz ki. Ama bu önümüzdeki güncelleme ve DLC'nin ardı ardına gelecek, hızlandığını siz de fark etmişsinizdir. Hani demiştik canlı yayınlarda, videolarda bir şeyler hızlanıyor artık. Çünkü yeni teknikler işte yeni şeyler uyguluyorlar. Ondan sonra neydi ya?
Yeni teknikler dışında çalışanlar alınıyor. Artık sistem oturduğu için hani direkt hızlı hızlı yapıyorlardır muhtemelen. Ve bunun dışında stüdyonun yeri değişecek artık. Stüdyo sığmamaya başlamışlar o bulundukları yere, binaya. Yeni bir yere taşınacaklar. Onu zaten bu çok önemli bilgiler konusunda madde madde listelemiştim. Bunun dışında şey de var. Tut tut tut. ATS için mesela demişler bir anda sadece yeni bir eyalet oluşturulabiliyormuş. Yeni bir eyalet dediği olay aynı anda iki tane farklı eyalette çalışmak mümkün değil. Zaten onunla ilgili bir konu da paylaşmışlardı yine nasıl çalışılıyor, nasıl veri toplanıyor diye. DirectX 11 ne zaman gelecek? Yakında demişler. Bununla ilgili bir tarih yok. Vulkan ortamı da, Vulkan sistemi de planlar arasındaymış. Bu arada tekrar belirtelim. Planlarında artık resmi olarak açıklandı bu. Hani canlı yayınlandı diyorduk işte belli belli ülkeler yavaş yavaş şöyle değişecek falan diye. Yeni kaplamalar, yeni yollar, binalar gelecek diye. Bu artık resmi olarak yani ortaya çıkmış durumda. Haritanın eski parçaları böyle güncellemelerle, ücretsiz olarak güncellemelerle parça parça değişecekmiş. Yani bu sektörler olarak adlandırılıyor onlar harita editöründe. Ülkeler, bölgeler diyelim. Bunlar yenilendikçe işte mesela ne tarafı olur? Doğuda bir yer, işte İtalya tarafı mesela genişleyecek zaten o da ama belli de bilgi yok onunla ilgili de. İşte Almanya, Hollanda, İngiltere mesela, ondan sonra Polonya filan, Çek Cumhuriyeti. Bunlar parça parça tabii yine sistemli gitmesi gerekiyor. Kafasına göre kimse gidemez. Belli bir yerden başlaması gerekiyor. Bunlar aşama aşama güncellenip yenilenip bize sunulacak. Konsollar için yeni bir plan yoktu zaten. Yani bir çıkma planı yokmuş. Ondan sonra stüdyonun yeri zaten demiş yani bu yıl ortasında değişecekmiş. Daha büyük bir yere taşınacaklar çünkü yeni insanlar falan geliyor ve çalışma ortamı demek ki sığmıyor artık oraya. Her şey yolunda giderse bu yıl çok şaşıracağımız özellikler işte belirtilmiş de bunun dışında ne olabilir? Yani kirlenme özellikleri falan mı olacak? Hani yıkama falan dalgaları mı? Çok bekleniyordu mesela. Nereden söyledin deme. İşte DX11 ile değişen bir şey olacaktır elbette. Yine bunu bu güncelleme, bu ağır nakliye paketi çıkacak ya. Ondan sonra şeyde konuşacağız. Selçuk abiyle canlı yayında. Şöyle yakından gösterelim. Amerikan Truck'ta daha iyi ve Road Train mantığı zaten bu ağır nakliye dorselerinde biliyorsunuz. Pivot noktaları hani göstereceğim şimdi tekrar, hani açtık videoyu, konuşalım bol bol. Benim en çok sevdiğim şey zaten bu. O yüzden <laughs> hiç engel yok yani. Şimdi şöyle dönüşler falan var ya bak, şunların farklı sistemleri geliyor. Road Train mantığı hani o Extreme Trucker'da vardı, Avustralya'da falan kullanılıyordu. O olay hani modlar zaten olacak ki zaten pek çok kişi bununla ilgili çalışmalar başlamış durumda mod tarafında. Şöyle 8x4 şasi güncellemesi güzel de o ağır nakliye sadece kullanılabilir. Çünkü normalde o çekiciler harbiden böyle çok kötü görünüyor giderken.
Belki de etraftan kaynaklanıyordur o şeyler. Evet, görüyorsunuz yine aynı şekilde bütün dorselin özelliği olacak. Tabi şimdi Schwarzmüller dedik de Schwarzmüller'de yoksa belki yoktur. Hani hep o şeylere takılıyor oyun. Eğer gerçekte yoksa o markanın ya veya başka bir özellik yoksa bulaşmıyorlar. Şu olay çok güzel. Şimdi ATS'de biraz daha farklı bir ağır nakliye dalgası. Tat tat. Hadi gel lan. Şu an herkes giriyor da sunucu biraz sıkıntıda. Şimdi 5 akslı bir dorse görüyorsunuz. Bu öne şey var. Branda asılıyor. Uyarı brandası. Bununla ilgili böyle ağır nakliye ilgili bazı aksilikler olacakmış dışarıda. Evet, şu kısımlar dönüyor arkadaşlar. Bak 6 akslı bir dorse. Bunun park etmesi nasıl olacak? Bir kilitlenme bir... Ha, tabii tekerlekler burada dönmediği için muhtemelen sürüşümüze göre şu kısımlar dönüyordur. Çünkü ETS'de tekerlekler dönüyor sürüşümüze göre ve ona göre park ediyorsunuz. Dönüşler çok şey oluyor. Çünkü birden fazla dingilin olması yolda giderken sıkıntı. Evet, şöyle. La, diğer fotoğraf nerede? Ha, burada yoktu o, neyse. Böyle bir olay var artık. Bunlar da gelecek olan yeni dorseler, 8x4 şasiler. 61 tonmuş galiba bu. En çok ağırlıkta o var. Tabi daha fazla ağırlıkta yüklendiğinde mantıklı olacak. Çünkü gelen özelliklerle anlamlı oluyor artık ağır nakliye olayı. Bunun dışında Selçuk abi bir canlı yayın yapmıştı. Onun betası geldi ve ambargo falan yokmuş o beta tester olduğu için. Canlı yapmış bu videoyu zaten izleyebilirsiniz. İzlemeyen için söyleyeyim. YouTube'da yapmadı. Facebook'ta yaptı canlı yayını. İşte çekicileri falan şurada hep gösterdi. Kaplamalar geliyor. Yeni jant seçenekleri falan geliyor böyle. Bak görüyorsun, çok güzel görünüyor. Bir dakika.
To transmission here.
Burada track analiz bak görüyorsunuz. Kısımda motorun değiştirince ona göre.
Gördüğünüz gibi fırladı 12 artı 2'de.
Bu özelliklere göre alıyorsunuz yükleri. Kısalım biraz Selçuk abi sesini. <laughs> Şimdi normal kargo, ağır kargo, ondan sonra manevra sistemi, tepelere çıkma şeyi. Bu şu an okuyamıyorum. Arazideki gidişi falan. Buna göre artık motorların performansı önemli olacak. Farklılık gösterecek yani. Çünkü 8x4 şasiyle manevra kabiliyeti görüyorsunuz. Düşük durumda. Normal kargoyu çekebilir ama saçma olur. Ağır kargoyu tamamen çekebilir. Zaten o iş için ve tepelere çıkma, işte farklı arazi dokusunda gitme falan olacak. Ama ekstrem olaylar da geliyor farkındaysanız ve bu harita modlarında biraz daha anlamlı olacak. Başka başka ne söyleyebilirim? Bunu gördüğünüz zaten bu kabin çok güzel olacak ve Türkiye'de satışa sunuldu artık bu Scania S'ler. Yeni nesil çekiciler, yeni modeller. Onunla ilgili bir tane video falan vardı. Onu da mutlaka izlemişsiniz zaten. Şimdi şu başka başka Bir de Tesla, evet bunu da bahsedeyim hemen. Tesla bir tweet attı bir işte Twitter üzerinden. Şimdi Tesla Motors bir tane fotoğraf çıkardı. Biliyorsun bunlar elektrikli araçlar üretiyor, otonom araçlar üretiyorlar. Kamyon üretmeye başlayacaklar ve pick-up da üretecekler. Kamyonla ilgili, çekiciyle ilgili ilk fotoğrafı böyle paylaşmışlardı. İşte güzel bir şey olacak. Yani tamamen elektrikli otonom bir kamyon olacak. Tesla'dan bununla ilgili bir işte ne demiş? Ya firmanın yaklaşan çekici için umutlandığını ve American Truck Simulator oyunda görmekten memnun olacaklarını Elon Musk'ın bu konu hakkında ne düşündüğünü sordu Twitter üzerinden. Bir cevap geldi mi bilmiyorum da arkada muhtemelen bir mailleşme olmuştur. Yani Tesla'nın bu çekicisi Eylül ayında çıkacak. Tanıtılacak. Ortaya çıkacak işte tam modeli, özellikleri falan. American Truck Simulator zaten bu olabilir ki mantıklı olur ve çok da güzel olur. Simülatörle bu elektrikli otonom araçlar zaten aynı işlerin sonucunda çıkıyor ortaya diyelim. Aynı kavramlar simülasyon, elektrikli otonom, işte teknolojik şeyler. O yüzden simülatörde olması hani alakasız olmaz, çok mantıklı olur, çok doğru bir karar olur. Ki lisans da olur. Diğer firmalar gibi yapmaz Tesla. Çünkü Tesla zaten hani yenilikçi bir firma. O yüzden öyle peşinde koşturmaz kimseyi ve böyle bir simülatöre gelmesi gerekir. Forza Horizon 3'te Tesla Model S arabası var. Diğer modellere de gelirse çok güzel olur. American Truck Simulator'da yine Tesla Motors yer alıyor ama Voltison Motors olarak yer alıyor. Arabalarını falan taşıyabiliyorsunuz ama tabii lisanssız olduğu için, ama lisans gelirse bu markalar değişir mi? Değişebilir arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Sadece Tesla yok bu otonom çekicilerde. Birçok markanın hani çekicileri falan ortaya çıktı. Otto Motors var. O da Volvo VNL <laughs> için yapılıyor da Volvo VNL lisansı olmadığı için Otto'ya gerek yok diyeceğim de. O da belki ileride hani bu şekilde bir şeyler olur. Volvo VNL lisansı da aynı şekilde arkadaşlar. American Truck Simulator için bir şey yok yani ortada. Çok saçma şeyler yani. Çok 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 saçma şeyler yani. Mercedes-Benz'in de işte Daimler'in de otonom araçları var. Farklı markaların. Bunlar da her geçen gün ortaya çıkıyor ve işte artık simülatörde Freightliner'ın bir şeyini gördük sanki de. Hani otonom araç şimdi ne olacak? Oyuna geldiğinde ETS 2 ve ATS'ye ses çıkmıyor. Zız diye bir <laughs> ses çıkmıyor. Tesla'da videosunu çekeceğim onun ben Forza Horizon için. Hatta şu an bir Forza videosu yüklenmiş durumda da. Neyse. Göreceksiniz yani ses çıkmıyor. İşte ileri geri giden bir araç. Vites şeyi yok yani. Ama tabii tasarruf işte. Diğer konularda şu an gelecekte Onlar kullanmaya başlayacak. O yüzden hani bu <laughs> egzoz borusuna çıkan dumanlar falan, gür motor sesli çekiciler falan yavaş yavaş kaybolacak da onlar daha var. Ama bunların tabii ki de simülatörde kullanılması, işte görmemiz, oynamamız çok farklı olacak ve Tesla için zaten büyük bir reklam olur. Reklama ihtiyacı yok diyebilirsiniz ama simülatörde yani bunları kullanmak bir algı oluşturuyor bizde. Ondan sonra işte Tesla alacağım falan diyebilirsin ya da Scania yeni çekicisini alacağım veya Volvo alacağım. Çünkü bir algı oluşuyor herkeste. Böyle bir şey var. Bu arada 18 çekilişi var arkadaşlar. Ona da katılabilirsiniz. İyi olur. Flight Sim World videosundan sonra böyle video yapmak güzel oldu. Böyle an beyan aktardık. Yeni bir gelişme olduğunda zaten yine sayfada şey yapacaksınız, göreceksiniz. DLC'yi bekliyoruz şu an. Yani o 8x4 sesi güncellemesini bekliyoruz ki güncelleme yok gelen giden. Yani bir gelse de yani o da mı aynı şeyde çıkacak? Çıkmayacak demek ki. Çünkü öyle olsa bahsederlerdi. O yüzden 8x4 şasi güncellemesi 20 dakika olmadan kapatacağız. Şeyde çıkacak. Daha erken çıkacak yani anlamına geliyor. Görüşmek üzere. Yorumlarda zaten belirtirsiniz. Hoşça kalın.